Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kova burçlarını 17-24 Eylül haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Keyfiniz, sağlığınız, saatiniz bol olur. İstediğiniz, dilediğiniz konularda da güzel haberler alırsınız, güzel cevaplar alırsınız, almanız gerekeni alırsınız. Sevgi, aşk ve para dolu olursunuz inşallah diyerek falınızı açıyorum. Bakalım bu haftanız nasıl? Oh, misler gibi bir haftaya hazır mısınız? Ufak tefek hafta sonuna doğru yaşayacağınız bir konu var. Şimdi öncelikle iş konuları diyorum. Arkadaşlar sakinliğinizi koruduğunuz bir hafta var diyebilirim. Aynı zamanda bu eğitim hayatınızla da alakalı sakinliğinizi koruduğunuz bir hafta. Ne zamana kadar? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembeye kadar sakinliğinizi koruduğunuz bir hafta önünüzde sizi bekliyor. Gayet güzel. Şimdi burada baktığımda Cuma günü bir evrak ya da para meselesiyle alakalı bir kişiyle aynı yolda olduğunuz görünüyor aslında. Hadi birlikte yaptığınız bir şey var ortada ve burada bir çekişme var. Karşınızdaki kişiden sanki bir beklenti içindesiniz. Önünde durmuş, yapmaya çalıştığı bir mevzuda, özellikle parasal bir mevzu olarak görünüyor. Önüne geçmiş, yapmaması için uğraşıyor olarak görünüyorsunuz. Bir adım atmaya çalışıyor ama hayrınıza değil ve sanki keseler ortak. Hani ortaklaşa yapılacak bir işte önüne engel çıkartan siz olarak görünüyorsunuz. Neden? Çünkü birisiyle konuşacaksınız ve hayrınızda olmayan aslında bir adımın atılmaması gerektiğini öğreniyorsunuz. Öncesinde baktığım zaman da burada böyle yatar bir pozisyonda bu başlangıç ya da yapılması gereken konuyla alakalı düşünceli görünüyorsunuz. Sanki böyle yatmış, uzanmış, önünüzde sanki hayal gibi böyle birçok şeyi düşünüyor, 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 böyle kuruyor. Konuyla ilgili sonrasında bir kişiyle görüşerek bu yapılmaya çalışılan mevzuda öne engel çıkartan siz olarak duruyorsunuz. Burada fikirsel olarak bir ayrılık, başlangıcın arkaya atılması, daha sonraya atılması. Belki doğru zaman değil diyeceksiniz. Belki ayaklar tam olarak yere basmıyor, biraz daha bu konuyu araştıralım diyeceğiniz bir mevzuda hızlıca adım atmadığınız, hatta yanınızdaki kişiye de adım attırmadığınız görselleri var. Burada aslında verilen karar çok doğru bir karar diyebilirim. Çünkü dağ aşılarak gidilecek bir mevzu görünüyor. Burada dağ aşmak tabii ki dağları aşmak anlamında değil. Kademe kademe gidilmesi gereken bir yön, bir yol var. Bu yolda sizin aslında önünüzdeki dağları net olarak görme isteğiniz görünüyor. Yani bu işin sonuçları beni buradan alır, nereye götürür? Ben kaç tane sıkıntıyı, sorunu arkası arkasıya açacağım gibilerinden sizi düşünceli görüyorum. Özellikle cuma, cumartesi bile diyebilirim. Cumartesiniz sakin, sadece burada önünü kapattığınız, anlaşamadığınız mevzuda düşünceli çıkıyorsunuz. Nasıl nasıl yaparımın görselleri var. Aslında bu hafta ana konu iş ve para konusu ve eğitim hayatı diyecek olursam eğer, Cuma, cumartesi yapılması ya da alınması gereken bir mevzuyla alakalı kafanızın karışık olduğu, risk almak istemediğiniz, biraz daha düşünmek istediğiniz, hatta beyazda bir evrak beklediğiniz görselleri var. İlişkilerde neler var? İlişkilerde de gene aynı şekilde hafta içinde bir sıkıntı yok. Gene hafta sonuna bir sıkıntı var. Şöyle bir sıkıntı o da. Karşınızdaki kişi sanki sizin çok üstünüze geliyor. Öncesinde konuştuğunuz bir konu tekrardan aktive olabilir. Sanki elinize böyle şurada bir şey almışsınız, geride tutmaya çalışıyorsunuz. Eşiniz ya da sevgiliniz sizden bir şey istiyor ya da çocuğunuz. Siz böyle elinizi geri çekmişsiniz. Diyorsunuz ki hayır olmaz. Bir parasal mevzu arkadaşlar, net olarak ailede harcanması gereken bir mevzu olabilir. Bugün size 1 lira derler ama hafta sonu geldiğinde 10 lira olur o. Sanki elinizi çekmiş, hayır ben bunu yapamam der gibi kişiyle karşılıklı öncesinde konuşma, sonrasında tartışmaya dönecek bir mevzunuz var. Ve bunun haberini siz salı günü alıyorsunuz. Ama dediğim gibi 1 lira 2 lira öyle düşünün yani. Küçük bir paranın sonradan daha da büyüdüğü, bu konuyla ilgili de tartıştığınız görselleri var. Kabul etmiyorsunuz. Hani sanki böyle elinizde bir anahtar var, ben bu kapıyı açmayacağım, ben bunu yapmayacağım der gibi çıkıyorsunuz. Karşınızdaki kişi de diretiyor. Hatta elini sanki sizin cebinize sokmuş almaya çalışıyor. Kırıcı da konuşabilir ama sizi daha çok etkileyen 1 liranın 5 lira olması gibi, yani öncesinde söylenen bir şeyin sonrasında çok farklı olarak gene karşınıza çıkması sizi sinirlendirebilir. Aslında bu hafta ilişkilerde ve iş konularında cumartesi, pazar tıkanıklık ve bu tıkanıklıkları çözerek mücadele edeceğiniz bir hafta olarak görünüyor arkadaşlar. Bir hedef var ailede, gene N harfi isminin içerisinde Niğde'nin N'si olan bir kişi sanki bir şey yapmaya çalışacak. Burada önü açık ve aydınlık, onu da belirtmiş olayım. Güzel bir hafta sizi bekliyor. Sadece hafta sonunun karışık olması bile bence bir mucize. <laughs> Ben öyle düşünüyorum. Ah bakar mısınız, mis gibi diyorum yani. Tek olanlar tek olarak devam edecek arkadaşlar. Aşk yok. Fakat ilişkilerde dediğim gibi kafanıza takılan bir mevzunun hafta sonu önünüze düşmesi gibi bir durum söz konusu olacak. Biraz kendinizi aşk ve ilişkilerde yalnız da hissedebilirsiniz. Farklı yönlere bakan iki çift görüyorum çünkü. Ya herkesin derdi kendine göre farklı yönlerde. Kafalarda bir konuda anlaşamama, anlaşamamadan dolayı bir zıtlık yaşama durumu söz konusu olabilir ilişkilerde. İş konularıyla alakalı bakın burada ilginç bir görsel var. Bir süredir adım adım ilerlediğiniz bir mevzuda sona gelmişsiniz. Artık bitireceksiniz bir mevzuyu. Burada T4 rakamı çıkmış. Temmuz ayında başladığınız bir işin bitmesi diye değerlendirebiliriz bunu. Sanki elinizle böyle öre öre mi diyeyim sizde, hani böyle yükselttiğiniz bir mevzuda artık bitiş diyorsunuz. Temiz başka bir başlangıç. Fakat burada yapacağınız başka bir başlangıçta bir kişiyi sırtınıza alarak taşımaya çalıştığınız görselleri var. Yani aslında bu hafta ortaklaşa bir şeyleri yapma konusunda gerçekten iyi düşünmeniz lazım. Burada sizin üzerinize yük olan kişileri taşımaya çalıştınız. Hatta Yanınızda değer verdiğiniz, önemsediğiniz bir kişi ki sırtınıza alıyorsunuz bu kişiyi. Bu kişi yüzünden de bir kişiyle tartışma durumunuz söz konusu olabilir. Hani karşınıza aldığınız bir kişi de var burada çünkü. Sanki bu kişi sizin sırtınızda, o konuşmuyor, siz konuşuyorsunuz konuyu. Bu konuştuğunuz kişi de kimse çok dik başlı birisi ve inatlaşma durumu da söz konusu. Siz böyle ara buluculuk mu yapacaksınız gibi bir düşünce de şu an bana geldi. Burada sağlık sorunu olan birisi de olabilir yalnız bu. Hani sanki onun iş yükünü alacaksınız da onun cevaplarını mı vermeye çalışacaksınız? Patron, şef, her kimse yani. Birisinin yükünü aldığınız görselleri var burada. Haricinde aslında burada hafta gayet güzel geçmiş. Bir de burada bir Zümrüt Anka görseli var. Küllerinden yeniden doğmak. Burada aslında şunu da bize ifade ediyor. İş konularıyla alakalı. Bu hafta bir iş başvurusu yaptım. Sonucu gelir mi derseniz gelir. Burada küllerinizden yeniden doğdunuz. Bir yıkımın arkasından yeni bir doğuşun, yeni bir haberle birlikte yeni bir oluşumun başlayacağı görselleri var. Dua ettiğiniz, niyet ettiğiniz bir mevzu olarak da çıkıyor aslında. Bir iş değişikliği, bir kademe yükselmesi, yani bir şeyin doğuşuyla alakalı güzel bir haberiniz de burada var hafta sonu için diyebilirim. Hafta sonuna doğru yani aslında. Güzel bir hafta sizi bekliyor bence. Keyifli olun, sağlıklı olun, sıhhatli olun tabii ki. İyi dediklerim önünüze düşsün, ışık tutsun. Güzellikler sizi bulsun. Bu haftaki kahve falınızda çıkanları size anlatmaya çalıştım. Genel bir anlatım olduğu için umarım iyi olanlar önünüze düşer, yolunuzu aydınlatır. Güzel bir hafta geçirirsiniz. Bu haftalık da benden bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.